Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Sihir yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte bütün sihirlere baktık. Sizlerle o sihirleri yapacağız.
Bu bardağın içindeki parayı kaybedeceğiz. Siz de sihir yapmak istiyor musunuz arkadaşlar? Arda sihir yapmayı çok seviyor.
İstiyoruz.
Şimdi bakalım. Biraz şunu şöyle çekelim. Hadi bakalım şimdi sihir yap. Kaybet o parayı.
Pokus pokus para kaybol. Arkadaşlar gitti.
Aa! Para gitti, kayboldu. Gördünüz mü Arda nasıl sihir yaptı? Arkadaşlar. Başka ne sihir yapalım? Buraya, tam buraya bir tane çiçek gelsin. Ben çiçekleri çok seviyorum. Hadi bakalım Arda, hokus pokus yap.
Pokus pokus buraya önüme bir çiçek gelsin. İşte geldi.
Aa, geldi, çiçek geldi. Arkadaşlar gördünüz mü?
Bizim evde hiç çiçek yoktu, anneme çiçek aldım.
Ya çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar şurada örümceğe benzeyen bir şey var.
Onlar çiçek toprağı. Ay ne güzel çiçek getirmiş Arda. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Başka sihirlerde görüşmek üzere.
Hayır kapatma.
<laughs> Tamam tamam.
Kapatma ya.
Tamam küsme. Küsme tamam.
Çok kısa video oldu. Aynı maç videosu gibi.
Tamam ne yapalım söyle.
Bunu da buraya koyalım.
Arda sihir yapmalara doyamadı. Başka sihirler de yapmak istiyor.
Siz
Ne yapmak istiyorsun?
arkadaşlar siz bol bol abone olun. Size heyecanlı videolar çek.
Evet arkadaşlar ya, bize destek olun ya. Lütfen abone olun.
Destek olun.
Çok az abonemiz var. Lütfen abone olun. Bekliyoruz abone olmanızı.
Bana destek olanlar benim takipçimdir.
Evet. <laughs> Bize destek olanları çok seviyoruz.
Takipçim olur. Evet. Şimdi de ne yapalım?
Lütfen kanalımızı büyütmemize yardımcı olun. Destek olun Arda'ya.
Şimdi de ben kaybolacağım arkadaşlar.
Tamam hadi bakalım hokus pokus yap.
Kaybol. Ben nasıl kaybol? İnsan kaybolma sihri böyle. Pokus pokus. Kaybolan insan dünyanın dışına poz etsin.
Aa, kayboldu Arda. Arkadaşlar Arda kayboldu. Neyse bir dahaki videoda inşallah Arda'yı buluruz. Hadi görüşürüz.